Herkese merhabalar arkadaşlar. Falkolog kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir sekiz Ocak tarihleri arasında Balık burcunu neler bekliyor? Bunun kahvede gösterdiği görseline, kahve falına bakacağız arkadaşlar. Ama öncesinde genel olarak bir sekiz Ocak tarihleri arasında Balık burcunu gökyüzü olarak neler bekliyor? Öncesinde ona bakacağız. Aslında gökyüzü bu hafta Balık burcunu destekliyor. Yani bu hafta gökyüzü balığı şanslı kılıyor. Açılar bu yönde gösteriyor arkadaşlar. Sadece ikili ilişkiler konusunda sıkıntılar yaşanabilir. Onun haricinde güzel görseller var. Ee, Balık burcunun açılarında. Bu hafta güzel hafta olacaktır. Sadece para konusuna dikkat etmesi gerekir. Aynı zamanda beslenme konusuna da bu hafta e, Balık burcu des-, e, dikkat etmesi gerekiyor. Bu hafta Balık burcunda bir iştah açılması, bir doymama söz konusu olabilir. Ve bu da ani kilo almalara, ani genişlemelere yol açabilir. O yüzden beslenmeye dikkat edelim diyoruz. Bir de söz konusu odaklanmalarımız olduğu zaman lütfen bir konuya odaklansın. Balık burcu birkaç konuya odaklanmaya çalışınca olmuyor, bir yerde eksik yapıyoruz. Aşk ilişkilerine gelince aşk ilişkileri de konusunda da güzel bir hafta bekliyor Balık burcunu. Parasal ve maddi konularda, konular dışında bütün şeyler iyi. Sadece para ve maddiyat konusunda bu hafta sıkıntılı. Balık burcu dışarılardan destek alması gerekiyor. Bir yerlerden borç isteyip borç bulması da gerekiyor diyelim. Ve iyi niyetlerimizle kapatıp, iyi dileklerimizle kapatıp kahvemizi şöyle neyse halimiz çıksın falımız diyelim ve açalım. İyi olanları alın, kabul edin. İyi olmayanları evrene geri bırakın diyoruz her zaman balık burçları. Şöyle bir bakalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Karışık gibi gelse de aslında güzellikler balık burcunda. Evet. Ee, balık burçlarında e, bu hafta ani kararlar, aile ortamında, aile olarak toplanıp e, kararların alınacağı, yani ani kararlar toplanıp bir yerden bir yerlere taşıma ya da iş yeri taşıma ya da iş yerinin taşınmasıyla dolayı, yani iş yeriyle alakalı bir ilden bir ile ya da ilçeden ilçeye taşınma söz konusu olabilir diyoruz. Evet, devemiz ayakta. Devemizin altında da ama gidilen eğer taşınma söz konusu olursa, karar verilirse gidilen yerde de kısmetler, paralar, yani güzel paralar, güzel imkanlar onları bekliyor olacak. Çoğu balıklar için diyelim. Şöyle aile olarak demişken aslında aile e, işi biraz karıştırıyor. Yani aile iliş- ilişkileri karışıyor. Büyüklerle oturup konuşmak, e, fikir alışverişinde balık burçları bu hafta iyi olamıyor. Duygularını yönetemiyor bu hafta. Çünkü geçen haftadan kalan balık burçlarında bir takım kafasında duran sorular var. Bu soruları aydınlatamadığı için balık burçları bu hafta aile ilişkilerinde de sıkıntılı olarak gözüküyor burada. Evet, bir ve üç var. on üç, e, on üç saat sonra diyelim ya da on üç gün ya da Ocak oluyor, yani ocağın on üçü diyelim. E, bir haber, haber gelecek. Bu haber birazcık canınızı sıkabilir. Ama hemen haberin ardından da siz de başka bir telefon konuşmasıyla kendinize bir miktar para desteğinde bulunacak birini arayacaksınız sevgili balıklar. Maddi yönden, parasal konulardan gerçekten bu hafta ve ocağın on sekizine kadar da biraz sıkıntılarınız olacak ama ondan sonra feraha kavuşacaksınız. İleriki fallarda da bunu zaten görsellerle de gösteririz. Gökyüzü olarak da anlatırız sevgili balıklar. Şimdi şöyle bir, şurada bir hastalık var. Ocağın ilk haftası balık burcunun bağışıklık sistemi oldukça düşük olduğu için sağlıklarına, kendilerine dikkat etmelerini öneriyorum. Ama daha fazlasıyla baş ağrısı, boyun, ense diyelim, boyun, ense, omuz ağrısı ve boğaz ağrısı söz konusu olarak gözüküyor burada. Ve şöyle ikili ilişkilerde, aşklarda uzun süreli ilişkileri olanlar bir sonlandırmaya varacaklar. Bu sonlandırma onların kendi elinde. Ya artık e, bu kadar uzun sürdü bu ilişki deyip artık bitirmem gerekiyor diyecek ya da artık bu ilişki e, bir yüzükle taçlanması gerekiyor diye karar verecek çoğu balık bay ve bayanları diyoruz. Evet, içimizde sıkıntılarımız var ama bu ayın sonuna doğru maddi olarak rahatlama söz konucu, konusu olacağı için balık e, bu ay sonuna doğru o sıkıntıları da atacak diyelim. Bir iki hastane koşturmalarınız olabilir. Kendiniz ya da çocuğunuz açısından ya da eş, yani ikili ilişki, eş ya da işte hayatınızdaki kişi olarak koşturmalarınız olabilir. Bunlara da dikkat edin diyoruz. Ve evet, tabağımıza da şöyle bir geçiyoruz. Evet, aslında tabağımızda da e, şurada bir hani geri yatmış kafa olarak görüyor. Çok fazla bir baş ağrısı, göz ağrısı, boyun e, ağrısı olarak yine görselimiz çıktı. Evet, e, balık burçları herhalde e, kötü bir dönem, kötü bir hastalık atlatan balık burçları bir yerlere gidip dua edip ya da sadaka vererek ve ver, vermeleri gerekiyor. Burada da o görsel olarak da gözüküyor. Bir sadaka vermeleri gerekiyor ço- çoğu balık burcunun. Bu da gözüküyor. Yani öyle bir durumdaysanız bir sadaka verin yani. Sadaka belayı def eder sonuçta. Evet, bir haber geliyor. O haber size şu e, şurada gözüküyor. Işık hızıyla size ulaşan ferah, temiz bir haber olacaktır. Balık burçları haber çok temizlikte, çok ferahlıkta, başkasının mutluluğuna siz de ortak olacaksınız sevgili balık burçları. Şöyle bir de e, bu hafta e, spora başlayan, başlamak isteyen balık burçları gerçekten başlasınlar. Çünkü bu hafta başlanan spor yıl boyunca devam edeceği anlamına da gelmektedir diyoruz. Evet, bazı kariyer değişiklikleri de söz konusu olabilir balık burçları için. E, mevki değişimi, kariyer, pozisyon değişimi, hayatında da yeni iş girişimleri de yapabilir balık burçları diyoruz arkadaşlar. Ve bugünlük bugünlük bir sekiz Ocak Balık Burcu fal yorumumuz bu kadar arkadaşlar. Astroloji ile kahve falının harmanlamasıyla bu kadar güzel yorumlar, görselleri yorumlayarak böyle yorumlar yaptım arkadaşlar sizler için. Beni takip edip desteklediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok da sevindirirsiniz beni. İyi günler.